Evet sevgili arkadaşlar, buraya her geldiğimde zannediyorsunuz ki bisiklet <laughs> tanıtmaya geliyorum. Yok, bisikletin bakıma da getiriyorum. Evet, buraya bisiklet bakımı yaptırmaya da getirebilirsiniz. Aslında bana gelen, abi böyle girilir mi konuya?
Girilir abi. Neden girilmesin?
<laughs> Merhaba dostum, nasılsın?
İyilik sağlık. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bize kendinden bahsetsene ufaktan.
İsmim Ferhat Atik. Aktif Pedal'da 7 yıldan beri mekanikerlik yapıyorum. Daha öncesi tabii bisiklet sporla falan iç içeydim. Daha farklı spor alanlarında da bir miktar zaman geçirdim. Şu anda hani severek yaptığım bir işin içindeyim aslında senelerden beri.
Evet.
Yani burada bu mağazada bisikletin teknik servisiyle alakalı işlere bakıyoruz.
Aha.
Ben şahsen bakıyorum. Buraya hani bisiklet için geldiğim bakım gerektiriyor, ayar gerektiriyor vesaire gibi parça değişimi gerektiriyor. O tarz işleri ben yapıyorum burada.
Süper. Peki dostum, biz buraya gelmek istesek nereden geliriz?
Bunun için hani araç veya toplu taşıma veya da bisiklet hangi?
Tabii ki bisiklet. <laughs>
<laughs> Şöyle düşünebilirsin. Barbaros Bulvarı'nın hemen arkasındayız. Yani Barbaros Bulvarı'nın hemen arka paralelindeki Ayaz Medrese Caddesi üzerindeyiz.
Hı hı. Çok kolay bir yer aslında, değil mi?
Aslında evet, çok kolay bir yer.
Hı hı.
Yani birçok insan zaten Barbaros Bulvarı üzerindeki Darphane'yi veya ATV Sabah binasını biliyor.
Hı hı.
ATV Sabah binasından veya Darphane'nin arkasından girdiğinizde zaten o yol sizi, devamında o sokaklar sizi zaten bizim caddemize çıkartıyor. Biz o cadde üzerindeyiz.
Kocaman bir dükkan zaten. Geçerken Aktif Pedal diye görüyorsunuz. Dostum şimdi ben bugün böyle bir arkadaşımla geldim. Bu bisikleti geçen videolarda kaçırmıştım. <laughs> Ve biraz yıpratmış olabilirim.
<laughs> Kirletip getirmişsin. <laughs>
<laughs> Yıkamadım. Bisiklet yıkanmaz diye böyle bir konuya giriş yaparmışım. Dostum ben yeni bir bisiklet aldım.
Okey.
Yeni aldığım bisiklette rutin bakımlar yapmam gerekiyor.
Hı hı.
Sence bu işteki uzman kişi olarak nasıl bakım yapmalıyım bisikletime? Nelerine bakmalıyım?
Şimdi ilk önce önemli olan bisikleti nasıl muhafaza ettiğin, kullandıktan sonra ve kullanım sırasından sonra nasıl muhafaza ettiğin önemli. Şöyle söyleyeyim ben sana, hani muhafaza ettiğin yer rutubet alan veya çok nemli, çok hani su alan, yağmur alan bir yer olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Dış hava şartlarından biraz daha izole olması gerekiyor. Bu tabii bisikletin çoğunlukla büyük hani birçok bisikletin zaten kadrosu alüminyum veya karbon olduğu için kadro olarak bir paslanma veya korozyona genellikle çok maruz kalmıyor.
Uğramıyorum.
Ama zincirin olsun, dişilerin olsun, jant tellerin olsun gibi gibi veya hani bağlantı cıvataların olsun, bunların çoğunluğu çelik materyal olduğu için bunlar tabii ki belli bir rutubette veya farklı bir hava koşuluna maruz kaldığı zaman korozyona uğrayabiliyor.
Evet.
Bunlar işlevsiz hale gelebiliyor. Yani ilk hani tavsiye edebileceğimiz şey buradan çıktığında bisikletini muhafaza etme koşulunun iyi olması.
Ben evimin duvarında asılı tutuyorum mesela.
En mantıklısı evet, evin içine alabiliyorsan çok çok iyi.
<laughs>
Ondan sonrasında atıyorum bisikletini her sürüşe çıkmadan önce işte lastik basıncı olsun veya herhangi bağlantı noktalarının güvenlik kontrolü olsun. Tekerine bir boşluk var mı? Gidon setine bir boşluk var mı? Selen sabit mi? Hani gevşemiş mi, düşmüş mü vesaire gibi karşılaştığımız şeyler oluyor bunlar genelde.
Bu tarz hani güvenlik kontrollerini yapabilirsin. Hava basınçlarını kontrol edebilirsin.
Amortisörle alakalı bakımlar yapabilirim.
Amortisörle alakalı şöyle, evinde havalı bir amortisör kullanıyorsan eğer, havalı bir amortisörün varsa ve kendi ufak amortisör pompaları vardır.
Hı hı.
Bizim burada kullandığımız atölye olarak büyük olanlardan hariç ufak olanlar vardır. Onlar da büyük büyük miktar iş görür. Hani sürüşe çıkmadan önce aslında dediğin gibi bir MTB'n vardır, bir havalı bir amortisörü vardır. Onun hava basıncını da kontrol kendin yapabilirsin direktmen.
Kesinlikle. Peki vites sistemlerinde falan böyle yağlanmalar nasıl olmalı? Yani her binişe çıkar çıkmaz
<laughs> Aslında o da zararlı.
deyip böyle devam mı etmek lazım?
Yani çok yağlı olması da zararlı. Çok yağsız olması da zararlı. Yani çok yağsız olması zaten hani ses olması, aşınma olması anlamında zararlı. Çok yağlı olması ise hani bisikletinin janttan frenli ise jant yanaklarına yağ bulaştırır veya disk frenli ise diskine yağ bulaştırır. Çok fazla toz toprak toplayıp daha aşınma sürecini aslında hızlandırır.
Evet.
Bunlar hani çok çok yağlı olduğu zaman böyle bir şey olabilir.
<laughs>
Ama ya genel olarak bisikletin çoğunlukla bir iki defa bir iki tur yağladıktan sonra, hani bu bir iki turdan kastım bir gün yağladın, işte bir hafta geçti sürdün, bir daha yağladın, o anlamda hani bu şekilde bir iki tur yağladıktan sonra genellikle üzerindeki eski yağı bir çözücüyle, işte bu mazot olabilir, bir degreaser olabilir. Bununla çözüp eski yağı, kirli yağı akıtıp güzelce bir kurulayıp sonrasında yeniden temiz bir yağ ile yağlayıp bu şekilde zincirin ömrünü uzatabilirsin.
Ondan sonra. Kesinlikle.
Bu da hani self olarak yapabileceğim bir şey.
Fren bakımı diye bir şey yapılıyor mu peki?
Fren bakımı şöyle, eğer hidrolik bir fren varsa bunun için tabii yağ basma kitleri vesaire gibi şeyler gerekiyor. Bunlar tabii daha çok atölyenin yapacağı işler.
Çok uzmanlık işleri. Evet.
Ama senin yine self olarak kendin kontrol edebileceğin şeyler, hani frenin tutuyor mu? Çok dipte mi tutuyor? Hani belli bir yolunda gitmeyen bir şey var mı gibi bir şeye bakabilirsin.
Hı hı. Bastığında durmuyor mu?
Bastığında durmuyor mu? Ses yaparak mı duruyor? Çok aşırı ses yaparak mı duruyor gibi. Jant freninde de pabuçlarına hani düzgün bir şekilde mi jant yüzeyine basıyor? Çok hani aşınma var mı vesaire var mı?
Hı hı.
Hani gözünle baktığın zaman gözüne çarpan herhangi bir yabancı bir cisim takılmış mı? Taş gibi, ne bileyim farklı bir şey gibi. Bunlara bakılabilir.
Peki aslında benim burada en çok merak ettiğim şeyler ne?
Bunlar olabilir.
Yarışa gideceğim ya da uzun bir yola çıkacağım.
Hı hı. Okeydir.
Elektrikli bisikletimi aldım ya da touring bisikletimi aldım.
Hı hı.
Uzun bir yola çıkacağım. Sana servis olarak geldim ve dedim ki ben böyle böyle araba bakımı gibi sana getirdim. Dostum ya ben böyle böyle uzun bir yola çıkacağım. Ne tür bakımlar yaparsın sen bu işte uzman kişi olarak?
Şimdi şöyle, yarışa gidenler olarak başlayayım. Yarışa giden tabii birçok triatlondan olsun, gran fondolara giden veya profesyonel yarışan olan olsun birçok müşterimiz var zaten. Amatör olarak da profesyonel olarak da yarışan birçok müşterimiz var. Ben de geçmiş yıllarda yarışmış bir kişi olarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Son hafta genellikle bisiklette bir parçanın değişmemesi gerekiyor. Yani atıyorum bir zincir olsun, bir ruble olsun.
Evet. <laughs>
Hani iç lastik gibi demeyeyim. İç lastik veya dış lastiği de hadi belki bir nebze bu işe sokabiliriz. Buradaki amaç şu.
Yeni taktığımız parçayı illaki bir antrenmanda denemiş olması gerekiyor.
Ve kullanmış.
Kullanmış olması gerekiyor. Hani şöyle söyleyeyim. Siz mesela zincirinizin uzama vakti geldi. Zinciri değiştik biz burada. Misal veriyorum.
Hı hı.
Farazi konuşuyorum. Ve siz atıyorum cuma günü bisiklet teslim aldınız. Pazar günü sabahta starta gittiniz.
<chuckles>
Ama eski rublenizle zinciriniz uyumsuz olursa yarışınız çöp olabilir. Çok hazin bir durum olabilir. O yüzden dolayı hani yani dediğim gibi yarıştan maksimum bir 5-6 gün önce bu bakım işini tamamıyla halletmiş olmak gerekiyor.
Ve bir de kullanmış olmak.
Tabii bir de en azından bir antrenmanda onu denemiş. Hani gerçekten her şey birbirine uyumlu mu çalışıyor? Gerçekten hani yaptığımız değişiklik bir artı anlamda bir katkı getirmiş mi? Buna bakmak gerekiyor. Tabii lastikler için de olsun. Lastikler mesela bizde çok karşılaştığımız oldu bunlarla alakalı. Atıyorum pazar günü yarış var. Cuma günü hani lastiği değişiyoruz ama hani yani A markasından B markasına geçiyor veya A modelinden B modeline geçiyor. O hani o sürüş hissiyatında o lastiğin nasıl tepki vereceğinin ilk önce bir antrenmanda görülmesi gerekiyor. Yani yarışta hani siz atıyorum sınırda dönüyorsunuzdur öteki lastikte.
Anladım.
Çok daha fazla bisiklet yatırabiliyorsunuz. Çok daha sınırda dönebiliyorsunuzdur. Tutuşu çok iyidir. Yeni aldığınız daha farklı bir hamura sahiptir.
Hı hı.
Tutuşu o kadar iyi değildir veya limiti o kadar büyük değildir ve düşersiniz yani en basit olarak.
Ve düşersiniz.
Yarış için bunu önerebiliriz. Kutulama için zaten son birkaç gün içinde yapılmasının bir mahsuru yok. Zaten ayarlanmış, her şey yapılmış. Çantalanıp gönderilebilir ama bir bakım gerektirdiğinde maksimum son haftada, ya atıyorum pazar günü yarışınız varsa pazartesi salı günü bakım işini tamamen halletmiş olmamız lazım ki siz onu çarşamba perşembe günü bir antrenmanınızı yapın. Sonra işte biraz daha taper dönemi dediğimiz hani biraz daha dinleme sürecine girin, yarışınıza hazırlanın. Hem kafanız bisiklet anlamında rahat olsun hem de bizim kafamız rahat olsun. Hani böyle birisini yarışa gönderdik. Hani <laughs> gerçekten sorunsuz bir şekilde gitti diye. Tur olarak şunu söyleyebilirim. Tur biraz daha hani hem bizim müşteri daha yani yarış gibi hani tek günlük bir macera olmadığı için, tek günlük bir olay olmadığı için tur biraz daha uzun soluklu düşünebiliriz. Turda hani yine aynı bakım prosedürü aslında proses aslında yine aynı şey geçerli. Son hafta başında yaptım ki yeni taktığınız parça atıyorum bir sele olabilir, bir çanta olabilir, bir bagaj olabilir. Bunun hani sınırlarını görürsünüz. Bunları öngörmüş olursunuz. Ondan sonrasında tabii ki tur bisikletlerinde biraz daha tura giden kişinin biraz daha mekanik bilgiye hakim olması gerekiyor. Yarışta belki bu çok gereksinimi duymayabiliyorsunuz ama atıyorum bir dağ başındayken lastiğiniz patladığında lastik değişmek çok daha kolaylıkla halledilebilir bir şey olur. Bir zincir anahtarınız olabilir.
Hı hı.
Ufak tefek linkleriniz olabilir. Bunlar hani acil durumda yapabileceğiniz zaten basit şeyleri bu şekilde halledebilirsiniz.
Peki şey yani aslında şöyle, sana getirdiğim zaman benim bütün amortisör bakımlarımı yapıyorsun, çıkartıyorsun, bütün amortisörleri temizliyorsun.
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki.
Ön ve arka lastiklerdeki rubleleri ve göbekleri temizliyorsun, bakımlarını yapıyorsun.
Hallediyoruz. Kesinlikle evet.
Orta göbekle alakalı bir boşluk var mı? Bunların sıkılması gerekiyor mu? Bunların hepsinin kontrollerini yapıyorsun.
Tabii ki.
Seledeki vidalar ne durumda, lastiklerin ne durumda, değişmesi gereken şeyler var mı? Bunları kontrol ediyor.
Evet. Doğru.
Sonra frenlerdeki eğer hidrolik fren kullanıyorsanız hidrolik frenlerin basınçlarını kontrol edip sizin kontrolünüzü algılamaya çalışıyor.
Evet. Hı hı.
Ve en önemlisi, benim en çok sıkıntı yaşadığım bir tanesi de vites ayarlarını en iyi pozisyona getirip size o şekilde bisikleti teslim ediyor kardeşimiz.
Hı hı. Aynen öyle.
<laughs> Arkadaşlar bir malzemeyi kullanmak ona bakmak da demektir. O yüzden kıymet vermeniz lazım, kıymetli olması lazım ki ona siz yarışa gittiğinizde ya da herhangi bir yere gittiğinizde size iyi hizmet verebilsin. O yüzden bakımlarınızı hem self olarak, yani tek kendi başınıza ya da bir uzman eline getirerek yaptırmanız lazım ve bunu belli periyotlarda yaptırmanız lazım.
Evet, mağazadan destek alarak da halledilebilir.
Aldım, çöpe gidinceye kadar kullandım diye bir şey yok. İyi bakım yapın. Çünkü çok pahalılar abi.
Evet. Maalesef, <laughs> maalesef ki öyle.
<laughs> Çok pahalılar abi. Yani
Bu da malzemenin ömrünü de uzatıyor. Hani siz bir zinciri daha temiz kullandığınızda, bir rubleyi daha temiz kullandığınızda, atıyorum lastiğinizi hep uygun basınçta kullandığınızda, tabii ki dışarıda camla veya çiviyle <laughs> karşılaşmadığınız sürece genellikle <laughs> ömrünü uzatmış oluyorsunuz.
tabii. Onların da çözümleri var. Rahat. <laughs> Çok teşekkür ederim kardeşim sana.
Rica ediyorum. Ayağına sağlık.
Tekrar senin de sesine, diline, emeğine sağlık.
Sağ olasın. Teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Bir tanıtım videosunda daha görüşürüz. Sevgiler, saygılar.